Yat aşağı. Oy oğlum esas manyak lan.
İki kişi.
Ses çok sıkıntı.
İki kişi. Tam üç kişi.
Oho! Gel şuradan.
Kelle avcısı.
Oğlum.
Kelle avcısı.
Oy oy. Herkese selamünaleyküm dostlar. Kanalımıza ve videomuza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir arkadaşlar. Bugün arkadaşlar kimin hesabındayız yine? Ee, evet arkadaşlar, Buckshat'ın hesabındayız. Ve arkadaşlar biliyorsunuz bir önceki videoda çok sevdiğim bir hesaptı. Mermileri manyak değiyordu yani, nasıl anlatılır bilmiyorum. Çok iyi değiyordu arkadaşlar. Bugün işte o hesaptayız arkadaşlar. Bakalım bugün yine çok güzel bir video çıkar umarım. Evet, maçımızı buldu. Bu hesap havuzu gördü mü deliriyor abi. Ben tutamıyorum. Bakalım bu maçta nasıl delirecek. Maçımızı bulduk. Karşıda kimler var? Oo, Polat Alemdar. Saygılar abi. Saygılar. Lan dur, bir şey oldu. Gel şuradan.
İlk kan.
Bak nasıl değiyor mermi. İp gibi gidiyor abi ya. İp gibi gidiyor. Oo, hassasiyet sıkıntı. Hassasiyet çok sıkıntı.
İki kişi. Tam kafa. Üç kişi.
Oho! Yes bebeğim. Gel şuradan.
Kelle avcısı.
Oğlum.
Kasap. Kelle avcısı.
Oy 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 hesap oğlum, bayıldım lan.
Seri katil.
Oğlum manyak değiyor. Adam aniden ölüyor.
Böyle giderse maç bizim.
Güzel sövüyorlar bana. Ama ah bir kasmasa. La öldün diye bıraktım.
Seri katil.
Öl artık. Ananı satayım, manyak kasıyor.
Tam kafadan.
Oğlum full kafa gidiyor lan.
Seri katil.
Daha kaçamadım, atladım ama kaçamadım ya. Oğlum çok pis kasıyor. Şu kırk F P S altı olmasın ya. Ananı satayım, canın yok. Ah öl kardeşim.
Siz şöyle geberin lan. Hesapta pek hassasiyet yapamadım. Ondan dolayı böyle oluyor.
İki kişi.
Kardeşim sen de öl. İp gibi spreyime diyecekken naneyi yedik. Şöyle tekrardan aynı mekanına çıkalım. Şu F P S biraz düzelse keşke.
Tam kafadan.
Kardeşim yat aşağı.
Kelle avcısı.
Oy oğlum hesap manyak lan.
İki kişi.
Oğlum tutamıyorum. Bekle bekle bekle, sende sinip var, bekle Allah. Ya bizim bu sinip ne işi yapıyor acaba, çok merak ediyorum. Oy telefon dondu.
Üç kişi. Lider katili.
Hesap biraz kendine gelse böyle, hesap diyorum işte, telefon arkadaşlar.
Asist kralı.
Telefon kendinde değil şu an. Bak şuradan snipe. Oğlum daha dokunduk lan. Dey artık, dey dey. Adam da kör vallahi. Hadi biz neyse de sinipsin ya, sinipsin.
Asist kralı. Tam kafadan.
Oğlum ne oldu lan az önce?
İntikam.
<laughs> O arkadaşlar ben bir şey yapmıyorum.
Kasap.
Hesapta bir hile var ama hilesi de namlucu. Hesapta namlucu kaynıyor. Seç beğen al ama kontroller sıkıntı yaşatabiliyor. Bekle bekle, ben sizden değilim hocam.
Seri katil.
Sen A F K mısın lan?
Lider katili.
Ay gidi bakayım.
Tam kafadan. Seri katil.
Bıçak girebilirdim. Neden bıçak girmedim? Güzel bir soru. Bilmiyorum.
Seri katil.
Kardeşim Vendetta bile bir sürü güzel, bir sürü silahtan güzel. Lan.
Seri katil.
Oy. Döndüm şuna. Döndüm.
Asist kralı.
Ya asist kralına bak şimdi. Takıma bak arkadaşlar. Ay çok kasıyor. Kardeşim on yedi canım var. Ayıp değil mi? on dokuz leş az ya, az az. Bize bir az önce otuz yapmıştım kendi hesabımda ama kasmıyordu tabi. Video çekince telefon bir değişiyor. Kardeşim şöyle siz yiyin bombanızı. Yemediniz. Neden? Neyse sen şöyle öl. Kardeşim. Oğlum adam nerede?
İki kişi. Lider katili.
Şunu da aldık şöyle.
Tam kafadan.
Tam kafadan.
Üç kişi.
Uy, beleş ekmek. Lan! Ekmeğimi niye çalıyorsunuz? Şerefsizler. Ekmeğimi çalıyorlar.
Kelle avcısı.
Yine bıçak girebilirdim ama sevmiyorum arkadaşlar.
Kasap. Lider katili.
Aa, kardeşim dur. Kardeşim.
Seri katil. Lider katili.
Aa, oyun bitmiş lan. Oğlum hesap sarıyor lan. Çok iyi lan hesap. Yakın mesafelerde arkadaşlar korkun bu hesaptan. Yakın mesafelere pek girmeyin. Ama ben uzun mesafe oynayamıyorum.
Maçı kazandın.
Buckshat oynuyor. Yani Ahmet oynuyor. Uzun mesafe kısa mesafe dinlemiyor. Oynuyor aga. Bir şey merak ettim. Bu hesap X P'de kaçıncı acaba? Uy, sekiz yüz elli beşmiş lan. İyi arkadaşlar, sekiz yüz elli beş. Nice. Hadi bir el daha atalım. Arkadaşlar bu hesap ile seriler gelsin mi? Yorumlarda yazın. Çünkü hesap gerçekten de çok güzel yani. Ben oynarken zevk alıyorum. Siz izlerken zevk alıyor musunuz arkadaşlar? Yorumlarda yazın. Hesap cidden de rahatlatıcı video gibi lan. Adam gördüğü gibi ölüyor neredeyse. Eğer reload yapmıyorsam. M dört çok iyi oğlum. M dört bayağı iyi. Sabotaj bilmiyorum ama bu havuzda manyak yani. Takım ölüm maçlarında hesap çok değişiyor ya. Arkadaşlar öyle bir videomuz da vardı diye hatırlıyorum. yüz bir level olduk ama güzel çaldım, hakkını helal et. Arkadaşlar ödül yok, ödül. Ödülsüz bir yüz bir yani. Sen oyunun son leveline ulaşıyorsun. Ama oyun sana bir şey vermiyor ki dokunmatik bas artık. Oğlum ana. Oğlum ben o adamın yanından geçtim değil mi? Bizim takım arkadaşı sandım. Bir saniye bir saniye. Wolf Team çarpması. Kasıyor ki. Oy güzel. Nice. Oğlum bunu da çaldırmam ya.
Bak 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 bak. Sen buraya ne yapıyorsun lan?
Katil avcısı.
Öyle hele hele çavaya bak. Lan bomba atma. Kardeşim bomba atma. Allah. Bombanın üstüne göz göze geldik bombayla oğlum. Kardeşim dur, kapatamadım. Ya ananı satayım ya. Arkadaşlar ben chatte konuşurken oynayamıyorum. Dur chat. Chat bekle. Oy, oyunun üstüne çıktık. Bak bir hile açıp hemen geldim. Bu arada arkadaşlar hile diyorum da birçok kişi ciddi anlayabilir mi ama oynayamıyorum. F P S'ten dolayı arkadaşlar, F P S düşük olanlar belki bilir. F P S düşük olduğunda seni oyun yani ilginç şekilde zıplatıyor hile gibi. Şimdi öldün. Ama adam yok ki. Aa bekle yem. Lan orada o <laughs> beklemediğim yere gitse de kill alıyoruz hesap öyle bir hesap ananı.
Bombacı. Katil avcısı.
Nazar değdi, nazar arkadaşlar. Hesaba neler oluyor? Nazar değdi. Oğlum yenilmemiz ayrı bir komik değil mi?
Lider katili. Bombacı. Lider katili.
Ulan oğlum bak kasmasa yirmi iki F P S oynuyorum. Kasmasa bizde maç ya. yirmi F P S'e düştü. Lan kaç tane bomba atıyorsunuz? Bitmiyor bombalarınız. Kardeşim sen oraya bak, ben buraya bakayım. Taktik yap. Allah.
İki kişi.
Aa çaldırmam ki. Veya ben mi çaldım? Ama ben çalmadım, benim aklımda. Allah. Gir al onu.
Üç kişi.
<laughs> Kardeşim flash'le bile bu kill alırım yani. O kadar ballı hesap. İnan nazar değdi.
Kasap.
Oğlum çok donuyor. Ne oluyor lan? Optime kendi kendine kapandı mı? Allah onu artık. Allah. Oy üç kişi. Allah.
Seri katil.
Buraya pusacağını biliyordum. Dönmedi.
Katil avcısı. Seri katil.
<laughs> Oğlum ben nasıl öldüm lan öyle?
Kardeşim. Allah. Ya aşağıdakini atladım. Adam yukarıdan geldi. Ya beni bir bırakın abi, beni bir bırakın. on bir leş ne ya? Oynayamıyoruz. Oğlum adamlar sağa solu hiç dinlemiyor. Bir de oyunun ses kasması o kadar kötü ki. Kasan kasıyor da ben kasamıyorum. Kulaklık olmadığı için. Yoksa beni bilirler yani, kasarız ya. İyi kasarım hatta. Kardeşim neredesin? Şuradan biri çıksa şöyle. Oğlum ne oluyor, adam ölmüyor. Bak sen de öldün. Vazgeçtim bir saniye. Ama şimdi öldün. Hadi çıkar göster. Kardeşim. Hadi ya. Oğlum karşı taraf kaç kişi kaldı? üç kişi. Ben de diyorum neden kimse yok. Oğlum hesap iyi sarıyor yalnız. Ben K S'lere bu hesaptan gireyim. Manyak oynarım biliyorsunuz mu? Oğlum şunu çalma.
Lider katili. İntikam.
Oğlum herkes bir... Oğlum ne oluyor? D açık yani ama maç bitmiş. Hiç oraya bile bakmadım maçın bitip bitmediğine. Lan ilk üçe bile giremem ben. Hayda.
Maçı kazandın.
Oğlum ilk üçe bile... <laughs> Oha. Oğlum takımda üç tane on üç var. Şanssızlık arkadaşlar. Her neyse arkadaşlar. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederiz arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Videoyu da arkadaşlar uçan tekme beğenin arkadaşlar. Hadi bay bay.